Bence sen bu oyunu çok zor bitireceksin veya bitiremeyeceksin. Oyunumuzun adı Ball and Axe. Bu oyunda bir topsun ve çekiçle hareket etmen gerekiyor. O zaman gelin ben size azıcık oynayayım size. Gördüğünüz gibi sadece mouse hareket edebiliyorum. Bakın çekiçle ilerliyorum ve ASD'ye veya başka yön hareket tuşlarına bassam da hayatta gitmiyor. Evet. Böyle bir oyun. Double click'le menümüz açılıyor. Ball and Axe falan filan. Buradan paramız, buradan sayacımız. Speedrun yapmak isteyenler bu oyuna bekliyor. Ve lütfen bana da videolarını gönderebilirlerse göndersinler. O zaman size gelin oyunun bir de ana sayfasını göstereyim. Yani nereden, yani adını falan ana sayfasını göstereyim. Hemencik 1, 2, 3. Evet, oyunumuzun sayfası da bu. Adı Ball and Axe. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun çıkması gerekiyor arkadaşlar. Burada ileri stage'leri görebilirsiniz. Veya onun dışında Getting Over It de oynayabilirsiniz. Bu da öyle bir oyun. O zaman hadi bakalım speedruncılar, bekliyorum.